Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdiki Cumhurbaşkanı seçimindeki mi?
Evet.
Tayyip Erdoğan'a vereceğiz, kime vereceğiz?
Peki neden Tayyip Erdoğan?
Neden Tayyip Erdoğan? Ee, iş bol, ben inşaatçıyım. Şimdi dünden ağrım dört beş yerden telefon geldi bana. Şuraya gidelim, buraya gidelim. yüz milyon, yüz yirmi milyon, doksan milyon yiyeyim diye. Önce iş yoktu. Şimdi yani şimdi bolluk var. Bunun zamanında borçluktan kurtulamadık önce. Bunun zamanında borcumuz yok, dairemiz var, çoluk çocuğumuz iyi okuyor. Yokluk yok. Bence, bence öyle yani. Kim ne derse desin.
Yani sizce ekonomi mi gelişti Recep Tayyip Erdoğan'ın döneminde?
Bunun döneminde çok iyiyiz yani. Kim ne derse desin. İş var yani, her iş var. İş yok diye bazıları çalışmadan oturup sabaha gidip imza atıp da onlar para kazanırlar yani. Çalışmadan iş yok diyenler. Şimdi iş var, kim ne derse desin.
Peki eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok. Şu anda Türkiye Tayyip Erdoğan zamanında çok iyi yani. İş var. Şimdi ben dünden ağrım nereye gideyim, oraya gideyim, buraya gideyim. Durmadan telefon geliyor. Ben de şehir dışında çalışayım. Burada da iş var da mesai falan olmayıp. Dışarıda üç buçuk, dört, dört buçuğa geliyor bizim maaşımız. İnşaatçı. Onun için oyumuzu kime verelim? Başkasına mı verelim? Başka gelen daha iyi mi olacak? Öncelerden millet ekmek almaya para bulamaydı. Şimdi hep çöplere atıyorlar. Buraya atıyorlar, buraya atıyorlar. Bolluk çok. on milyon, yirmi milyon, yüz milyon, beş yüz milyon adam için hiç. Öyle yani şu andaki durum bence çok iyi. Kim ne derse desin.
Peki, teşekkür ederiz.